Arkadaşlar, bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz çarpanlara ayırma. 8. sınıf çarpanları en çok zorlandığımız konulardan biri arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda özdeşlikler, cebirsel ifadeler görmüştük. Bu da bunların devamı, çarpanlara ayırma. Şimdi çarpanlara ayırma metotlarını sorular üzerinde pekiştirmeye çalışacağız. Birinci sorumuz 10x artı 4 arkadaşlar. 12x artı 4 sorusunu ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle uygulayalım arkadaşlar. Peki ortak çarpan parantezine alma neydi? Her terimdeki katsayıların EBOB'larıyla harflerin en küçük üslü parantez içine, parantez dışına yazılır demiş arkadaşlar. Şimdi bakın 12x artı 4'te ortak olan katsayımız 4 müdür arkadaşlar? 4 parantezine aldık. Aldığımızda 12'yi 4'e böldüğümüzde burada kaldı 3 arkadaşlar. 3x artı 4 buraya verdiğimiz için burası sadece 1 kaldı arkadaşlar. 4 parantez içinde 3x artı 1 aradığımız cevaptı arkadaşlar. Yine basit sorular üzerinden gidelim. 2x kare artı 4x yine ortak çarpan parantezini alıyoruz arkadaşlar. Burada ortak parantezi alacağımız sayı nedir arkadaşlar? Bilinmeyenle beraber 2x midir? 2x parantezini aldığımızda şurada sadece x kaldı. Artı burada 4'ün ikisini buraya verdiğimizde 4x'ten 2x'i böldüğümde ne kalır arkadaşlar? Sadece artı 2 kalır. 2x parantezinde x artı 2 aradığımız cevaptır arkadaşlar. 8x kare artı 4x parantezinde sorusunu çözelim. Evet, 8x kare artı 4x. Burada ne yapıyoruz? 4x parantezini aldığımda arkadaşlar 8x kareyi 4x'e böldüğümde ne kalır? Burada 2x kalır. Artı 4x'i buraya verdiğimiz için sadece burada kalan 1'dir arkadaşlar. 4x parantezinde 2x artı 1'dir. Başka bir metodu uygulayacağız. Ama önce soru yazalım ve o soru üzerinden metodu uygulayalım. 2mn artı 6mk artı pn artı 3pk. Evet, bu olaya da ne diyoruz arkadaşlar? Gruplandırarak çarpanlara ayırma diyoruz arkadaşlar. Gruplandırarak çarpanlara ayırma. Evet, ne demektir arkadaşlar gruplara ayırarak çarpanlara ayırma? Şöyle ki arkadaşlar, cebirsel ifadelerde ortak çarpan içeren terimler gruplandırılarak ortak paranteze alınır. Ortak paranteze alındığında parantez içleri ortak olur ve bir kere daha ortak paranteze alma işlemi yapılarak çarpanlar elde edilir arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi elimize farklı bir renkte kalem alalım. Şunu alalım arkadaşlar. Şimdi ikişerli gruplar halinde ayıralım. Öncelikle şu grubu ayırayım. Daha sonra ise şu grubu ayırayım arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ortak olanlar nedir arkadaşlar? Birinci grupta. Bakıyorum 2MN 6MK. Burada sanki ortak olan 2M gibi geliyor arkadaşlar. 2M parantezine aldım. Evet, 2M parantezine aldım arkadaşlar. Şimdi şurada sadece N kaldı. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi burada 6M'i 2M'ini buraya verdim.
Ne kaldı arkadaşlar burada? 6m 2m'e bölersem 3m kalır. Tabii ki m'i verdiğim için m kalmaz. Sadece ne kalır arkadaşlar? K kalır. 2m NA artı 3K çarpı. Şimdi buraya bakıyorum. Pn artı 3PK. Sanki burada sadece ortak olan P gibi görünüyor. P parantezine aldım arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. N var burada. Şimdi artı kısmına geldim. P'yi buraya verdiğim için P'yi yazmıyorum. Sadece 3 çarpı K şeklinde yazıyorum. Evet. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? 2m parantezinde n artı 3K çarpı P parantezinde n artı 3K'dır. Ve şimdi ne yaptık? Bakın arkadaşlar. Parantez içleri eşit değil mi? Aynı değil mi? O zaman iki tane çarpanlara şey oluştu mu burada? 2m artı P çarpı n artı 3K aradığımız cevaptır arkadaşlar. Evet, biz buna gruplandırarak çarpanları ayırma diyoruz arkadaşlar. Başka bir soru üzerinden gidelim. AX artı BY artı AY artı BX. Bakalım arkadaşlar, şimdi burada gruplandırma nasıl yapabiliriz? Bakın burada bir AX var, burada bir BX var arkadaşlar. Bir diğer yerde de şurada BY var, burada AY var arkadaşlar. Öncelikle şöyle çıkarırsam daha iyi olur. AX ile BX, BY ile AY. Öncelikle şu AX ile BX'teki ortakları bakalım arkadaşlar. X ortak değil mi? X parantezinde A artı B çarpı. Burada bakıyorum. Burada da Y ortak sanki. Evet, B artı A'dır. Yer değiştirme özelliği var. Bu sizi kafanızı karıştırmasın. Aynıdır. Şimdi burada ne kaldı arkadaşlar? Bakın parantez içinde iki tane X, bir tane X ve Y kaldı. O zaman parantez açıyorum. X artı Y diyorum. Çarpı A artı B aradığım cevaptır arkadaşlar. Evet, biz buna gruplandırarak çarpanları ayırma yöntemi diyoruz. Başka bir yöntem tam kare olan ifadeleri çarpanlara ayırma yöntemi arkadaşlar. Yani A kare eksi B kare gibi bir ifadeyi nasıl da arkadaşlar geçen dersten hatırlayalım. A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazıyorduk. Şimdi bu ifadeleri bu şekilde yazacağız. Peki sorumuz şu arkadaşlar. 25 eksi A kare. Arkadaşlar 25 5 5 olarak açılır. A kare A A olarak açılır. O halde ama şuna bakıyoruz arkadaşlar. Eksi A kare demiş değil mi? Çarpımlarında sıkıntı yok. Pozitif çünkü. İkisi de pozitif alır. Ama burada eksi A kare diyor. O zaman birisinin eksi birinin artısı olması lazım. Doğru mu? O zaman buraya eksi verecek olursam ve şu şekilde düz olarak yazıyorum. İki tane ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpanlara ayırma yöntemi yapıyorum. 5 artı A çarpı 5 eksi A. Evet. Yukarıdaki mantık oldu mu arkadaşlar? Oldu. O halde işlemimiz doğru arkadaşlar. Şimdi geldik bir başka metoda, aynı şekilde x eksi y kare Eksi 16. Yine bunu çarpanlara ayırma yöntemiyle uyguluyoruz. İki kare farkı olan ifadeyle çarpanlara ayırma yöntemi. Evet. X eksi y'nin karesi eksi 16. Bu nasıl açılır arkadaşlar? X eksi y, x eksi y olarak açılır. Burası 4, 4 ama şimdi arkadaşlar yine çarpımları eksi 16'yı verdiği için bir tanesi eksi bir tanesini artı yapmak zorundayız. Evet. O zaman parantez açtım. X eksi y eksi 4 x eksi y artı 4 aradığımız cevaptır arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik başka bir çarpanlara ayırma metoduna. Evet, bu metot nedir arkadaşlar? X kare artı bx artı c'li terimleri, üçlü terimleri çarpanlara ayırma yöntemi. Üçlü terimleri. Arkadaşlar şudur. X kare artı bx artı c'li terimleri çarpanlara ayırma yöntemi. Peki nasıl yapacağız bunu? Bir tane örnekte pekiştir. X kare artı 5x artı 4. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öyle bir yapacağız ki önce baştaki ve sondaki sayıları çarpanlarına ayırıyoruz. X, x. Peki. Şimdi 4'ü nasıl açabilirim arkadaşlar? Ya 1 ile 4 ya da 2 ile 2 olarak açabilirim, değil mi? Ama öyle bir açmalıyım ki çarpımları artı 4'ü toplamları ortadaki 5x versin. O zaman nasıl açarız arkadaşlar? Sanki 4 ile 1 daha mantıklı gibi geliyor bana. 4 ile 1'i açtık arkadaşlar. Bakalım. 4 artı 1 5. Verdim arkadaşlar. Verdi. O zaman cevabımız x artı 4 çarpı x artı 1. Demek ki bu şekilde açılmalarda ne yapıyormuşuz? Önce baştaki ve sondaki sayıları çarpanlarına ayırıyoruz. Ve daha sonra çarpımları sabit sayı olan sondaki sayıyı, toplamları ise ortadaki terimi verecek arkadaşlar. Bakın 4x ile x'i çarptım 4x, x ile de 1'i çarptım x, 4x artı x 5x'tir. O zaman aradığımız cevap doğrudur arkadaşlar. Başka bir soru x kare eksi 7x artı 12 arkadaşlar. Yine x kare artı bx artı c üçlü terimlisi mantığını kullanarak çözüyoruz arkadaşlar. Peki nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Yine x ve x olarak ayırıyorum. Peki 12'yi artı 12 nasıl ayırabilirim arkadaşlar? 2 6 olarak ayırabilirim. Veya 4 3 olarak ayırabilirim. Ama öyle bir ayırmalıyım ki toplamları ortadaki eksi 7x'i versin arkadaşlar. Ortadaki eksi 7x'i versin. 4 ve 3 olarak ayıralım ama işaretlerine bakalım. Şimdi öncelikle 4 3 gibi daha mantıklı. Peki çarpımları artı 12 toplamları eksi 7'yi verecek.
O zaman çarpımlı toplamları a eksi 7'yi veren sayı ne demektir? İkisinin de negatif olması lazım. İkisinin negatif olduğu zaman toplamları işaret olarak söylüyorum. Eksi, çarpımları artıdır arkadaşlar. O halde eksi 4 ile eksi 3'ü toplarsam eksi 7 ortadaki terimi verdi. Çarpımları olan eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsam da toplamları artı 12 oldu. O zaman işlemimiz doğru. Ve yazarken de nasıl yazıyoruz arkadaş? Normal yazıyoruz. X eksi 4 çarpı x eksi 3 benim aradığım sonuç. Evet, bir başka çarpanlar ayırma yöntemi ise ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadeleri çarpanlara ayırma yöntemi. Ne yapıyoruz? Demin ki x karenin başına sabit bir ne yapıyoruz? Baş katsayısı koyuyoruz. O şekilde yapıyoruz. Dinleyin, bu önemli, biraz daha farklı. 6x kare artı 11x artı 3. Şimdi arkadaşlar öyle bir yapmalıyız ki bu sefer tam hesaplama yaparken çaprazlama alacağız sayıları arkadaşlar. Çaprazlama alacağız. Yine çarpımları artı 3'ü toplamları ortadaki terimi verecek arkadaşlar. 6x'i açalım öncelikle. 2x ve 3x. Yer çok önemli arkadaşlar. Yukarıda 3x'in olması aşağıda 2x'in olması şekli ve değiştirebilir. Sonucu değiştirebilir. Peki buna da 3 ve 1 yapalım. Bakın arkadaşlar, şimdi çaprazlama yöntemini uyguluyorum. Şu 2x ile karşısındaki 1'i ayrı bir çaprazlama aldım. Bir diğeri de 2x ile 3x ile karşıdaki 3'ü çaprazlama aldım. Bu çaprazlama sonucunda toplamları artı 11'i veriyorsa, ortadaki terimi veriyorsa bu işlemimiz doğru. Bakıyoruz arkadaşlar. 3x çarpı 3 artı 2x çarpı 1. Şimdi ortadaki terimi bulacağız arkadaşlar. 11x'i bulmaya çalışıyoruz. 3x ile 3'ü çarptım arkadaşlar 9x. 2x ile 1'i çarptım 2x. 9x artı 2x 11x'i verdi mi? Verdi. Peki çarpımları 3 ile 1'i artı 3 verdi mi? Verdi. O zaman işlemimiz doğru. Ama yazarken nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Parantez içinde 2x artı 3 çarpı 3x artı 1 aradığım cevaptır arkadaşlar. Evet. Çok güzel sorular aslında arkadaşlar. Süper sorular. Evet, başka bir soru yapalım. Yine 2x kare artı 7x artı 3. Yine ax kare artı bx artı c mantığını uyguluyoruz. Şimdi bu sefer x ve 2x verelim. Ve buraya 3 ve 1 verelim. Şimdi bunları çaprazlama alalım arkadaşlar. Önce x ile 1'i çaprazlama aldım.
Ve daha sonra 2x ile 3'ü çaprazlama aldım. Şimdi toplamları artı 7x orta terimi verecek. Çarpımları artı 3 verecek. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. 2x çarpı 3 artı x çarpı 1. 1 çarpı x. 2x çarpı 3 6x. 1 ile x çarptım x. Toplamları 7x. Verdim arkadaşlar, orta terimi verdi. Çarpımları da artı 3 artı 1 artı 3 verdi. O halde cevabım x artı 3 çarpı 2x artı 1'dir arkadaşlar. Evet. Gayet güzel sorular. Umarım konuları iyi pekiştirmişsinizdir. Şimdi başka bir soru üzerinden yapmaya çalışalım. <clears throat> Başka bir yöntemse modelleme yöntemi arkadaşlar. Modelleme yöntemiyle çözelim. 3x artı 9 diyoruz arkadaşlar. Bu soruyu modelleme yöntemiyle yapalım. Bir de ortak çarpan parantezine alma yöntemiyle de yapalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şekil oluşturuyoruz. Modelleme yapıyoruz. Arkadaşlar burası x oldu. Ve burada şu içi taralı kare şeklinde olanlar, bu da 1 oldu arkadaşlar. 3x artı 9 diyoruz değil mi? Evet. Bu parçaları kullanarak bir şekilli dikdörtgen oluşturalım arkadaşlar. Şimdi bakın. 3 tane x mi arkadaşlar? Yani 3 tane bu şekilden mi oluşturacağız? Evet arkadaşlar. Burası x değil mi? Şimdi 9 tane de birliklerden oluşan kare yapıyoruz. Doğru mudur? Evet. Evet arkadaşlar. Burası da nedir arkadaşlar? 9 tane oldu mu? Oldu. Şimdi buraların her biri 1 1'di. Şimdi <clears throat> çözümde dikdörtgenin kenar uzunlukları neymiş arkadaşlar? 3x artı 4 ifadesinin çarpanları mıdır? Evet. O halde 3x artı 9 ifadesinde <clears throat> 3 parantezini alacak olursak arkadaşlar, 3 parantezini alırsak x artı 3 olur mu? Olur. O halde şeklimiz nedir arkadaşlar? Şurası 3 tane, bakın 3 tane, şurası 3 değil midir arkadaşlar? Yani 3 tane dikdörtgen. Peki şurası da arkadaşlar, şurası da x artı 3 değil midir arkadaşlar? X artı 3 bakın. Bir tane x dikdörtgen ve 3 tane kareden oluşan x artı 3 değil midir? Evet arkadaşlar. O halde biz bu mantığı modelledik mi? Modelledik arkadaşlar. Peki ikinci yol Çarpanlara ayırma yöntemini uygulayalım. Ortak çarpan parantezine alma yöntemini uygulayalım. 3x artı 9 ifadesini, terimlerini, çarpanlarını yazdık. Yazalım arkadaşlar. 3 çarpı x artı 3 çarpı 3 müdür arkadaşlar? O halde burada 3 parantezini alırsam şurayı arkadaşlar. Çünkü 3 ve 9'un ortak olanı 3'tür. Burada x kaldı arkadaşlar. Sadece 3 alıyorum bakın. Burada da 9'u 3, 3, 3 çarpı 3 olarak açılıyor muydu 9? Bu 3'ün bir tanesini ortak parantezine alırsam, yani parantez dışına alırsam kalan bir 3'ü de parantez içine yazar mıyım? Yazarım. O halde 3 çarpı 3 çarpı parantez içinde x artı 3 aradığımız cevaptır arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi başka bir soruyu tekrar modelleme yöntemi yaparak çözelim arkadaşlar. 2x kare artı 4x ifadesini hem modelleme hem de ortak çarpan parantezine ayırarak yapalım. Şimdi arkadaşlar x diyoruz değil mi? Şurada şöyle bir dikdörtgen değil mi de kare diyelim. Kare bir x oluşturalım. Ve şöyle de bir şeklimiz bu sefer bu olsun. Bu da bir ne olsun arkadaşlar? X olsun. Burası x kare oldu arkadaşlar. Burası x kare dedim. Buraya x dedim arkadaşlar. Şimdi öncelikle formülize edelim. Modelleyelim. 2x kare mi arkadaşlar? 2x yani 2 tane şu şekilden çiziyoruz arkadaşlar. Çizdik mi arkadaşlar? Ve 4 tane de bundan mı çiziyoruz arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Şimdi şurası 2x mi oldu arkadaşlar? Peki burası da xx'ti değil mi? Peki ben şimdi çözüyoruz arkadaşlar. 2x kare artı 4x, yani kenar uzunluklarından kenar şu cebirsel ifade çarpanlara ayırma aslında dikdörtgenin kenar uzunluklarını her birini veriyor, doğru mu? O halde şurada iki parantezini alırsam ya da 2x daha mantıklı. 2x parantezini aldım. 2x parantezini alırsam burada x karenin bir tanesini paranteze aldığım için bir tane x kalır burada. X artı x'in bir tanesini buraya verdiğim için sadece burada ne kaldı? 2 kaldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi şekle dönüyorum. Nedir arkadaşlar? 2x parantez x artı 2. 2x burası mıydı arkadaşlar? Evet. Peki x artı 2 neresiydi arkadaşlar? Bakalım. Bakın x artı 2. Bakın burada bir tane x var. 2 tane de Silindir şeklindeki ifade var. Burası da x artı 2'dir. O zaman oluşulan grup neresiymiş arkadaşlar? Şurası 2x, burası x artı 2'dir. O zaman modelleme yöntemini kullanmış olduk arkadaşlar. Evet. Karışık sorular çözelim. 6x artı 12'yi çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Ortak çarpan parantezi daha mantıklı sanki. 6 parantezinde arkadaşlar x artı 12 6'ya bölersem 2'dir aradığım cevap arkadaşlar. Evet. <clears throat> 12 a kare eksi 4a diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bunu 3 ve 4 olarak açarsam, bunu 4 olarak açarsam 4 ortaktır. O zaman şuraya 4 parantezinde burada ne kaldı? 12'yi 4'e bölersem 3 kalır. Doğru mu arkadaşlar? 3 kalır. Ama bir de a parantezini alıyorum. Çünkü 4a diyorum. A da ortak. 4a parantezinde arkadaşlar. Şurada ne kaldı? 12'yi 4'e böldüm 3. A karenin bir a'sını parantez dışına yazdım. Ortak aldım. Geri kalan a'yı buraya yazdım. 3a eksi, evet, 4a 4a parantezi almıştık. Aldık. Burada sadece ne kalır arkadaşlar? 1 kalır. Eksi 1. 4a parantezinde 3a eksi 1 aradığımız cevaptır arkadaşlar. Evet. 30 x küp artı 25 x kare. Arkadaşlar burayı nasıl açıyoruz? 6 çarpı, bakın şurayı 6 çarpı 5 <clears throat> x kare olarak açtık mı arkadaşlar? Çarpı x olarak açtık. Burayı 25 x kareyi de 5 çarpı 5 x kare olarak açtık mı? Açtık. Bakıyoruz ortak olan nedir var arkadaşlar burada? 5 x kare mi var? 5 x kareye ortak alırsam burada ne kaldı arkadaşlar? Bakın sadece 6x kaldı. Çünkü x küpün x karesini ortak aldım. Geriye bir tane x kaldı. Burada ne kaldı arkadaşlar? Bakın 5x kare ortak alırsam sadece ne kaldı burada? Arkadaşlar bakın 5x kare ortak alırsam sadece burada 5 kaldı. 6x artı 5 arkadaşlar. Evet. <clears throat> Güzel bir <clears throat> ders oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videoda çarpanlara ayırma, özdeşlikler ve cebirsel ifadelerle ilgili çıkmış sorular da dahil olmak üzere problem çözümü yapacağız. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.